Sıfır üç on üç. O gece her şey çok sıradandı. Uyumadan önce telefonu elimden bıraktım, ışıkları kapadım. Tam gözlerim kapanmak üzereydi ki telefon çaldı, ekrana baktım, numara yoktu. Ama saat belliydi. Sıfır üç on üç. Tuhaf bir sessizlik oldu, açmadım. Ama telefon bir daha çaldı. Ve yine sıfır üç on üç. Dakikalar geçmesine rağmen saat aynı kalmış gibiydi. Sonra telefona bir mesaj geldi. Sadece bir cümle. Uyuma, kapının arkasındayım. Kalbim deli gibi çarpmaya başladı. Kalktım, ışığı açtım, kapıya yaklaştım, dinledim. Sessizlik ama kapının altından bir gölge geçti. İnsan gölgesi gibi değil, daha ince, daha uzun ve sessiz. Dona kaldım. Birden bütün evin elektrikleri gitti. Telefonumun ışığını açtım ama ekran yine donmuştu. Saat sıfır üç on üç hala. Ve sonra kapı üç kez tıklatıldı. Tok değil, tırnakla sanki. Yavaş ve gıcırdayarak. Üçüncü tıklamada kapının anahtarlığı kendi kendine sallanmaya başladı. Kimse yoktu dışarıda ama içeride yalnız değildim. Kapının tıklamasından sonra bir anda her şey sessizliğe gömüldü. Ne ışık vardı ne ses. Sadece ben ve karanlık. Telefonumun ekranı artık çalışmıyordu. Saat hala sıfır üç on üçtü. Sanki zaman benim için durmuştu. Evin içinde dolaşmaya başladım. Her adımda zeminden gelen çıtırtı biraz daha yükseliyordu. Sanki ahşap değil, kemik üzerinde yürüyordum gibi. Sonra banyoya girdim. Bir anda içimden bir ses aynaya bakma dedi. Ama insan ne yapar? Uyarı geldikçe bakar. Başımı kaldırdım, aynaya baktım, ben vardım. Ama başka bir şeydi. Arkada biri daha vardı. Yüzü yoktu. Sadece simsiyah bir silüet ve kocaman bir gülümseme. Gözleri yok ama beni görüyordu. Kaçmak istedim ama ayaklarım tutuldu. O varlık arkamda değil. Aynada hareket ediyordu. Ben kıpırdamadan o adım atıyordu. Aynanın içinden bana doğru geliyordu. Ve sonra bir anda ayna çatladı. Çatlak tam göz hizamdan başlayıp yere kadar indi. Ve aynanın içinden bir el çıktı. İnce uzun, simsiyah tırnaklarla. Yavaşça cama vurdu ve kulağımın dibinde bir ses fısıldadı.
Yarın gece yine sıfır üç on üçte. Aynanın çatlamasından sonra sabaha kadar ışıkları açık tuttum. Ne uyuyabildim ne gözümü kapatabildim. Ama bir şekilde sabah oldu. Telefon çalıştı, saat ilerledi. Dünya normale döndü. Sanki hiçbir şey yaşanmamış gibiydi. Ama ben biliyordum, gelecekti. O gün geçmek bilmedi. Her dakika yaklaşan sıfır üç on üçe doğru sürüklendim. Ve sonunda gece oldu. Tam sıfır üç on iki. Yine elektrikler gitti, yine sessizlik ve yine kapı tıkladı. Ama bu sefer sadece üç kez değil, altı kez. Yavaş, ısrarlı, derin. Sanki tırnakla değil, tırnakların ucundaki nefretle. Ayağa kalktım, bu sefer kapıya yaklaştım. Ama elim kilide gitmeden kapı kendi kendine açıldı. Hiç ses çıkmadan yavaşça aralandı ve hiçbir şey görünmedi. Boşluktu ama hava değişti. İçeri bir şey girdi ama görünmedi. Evdeki aynalar birer birer çatlamaya başladı. Bir fısıltı yayıldı. Sen açtın, şimdi seni ben kapatacağım. Bir anda telefonum çaldı. Bir fısıltı yayıldı. Sen açtın, şimdi seni ben kapatacağım. Bir anda telefonum çaldı. Yine numara yok. Ama cevapladım, sadece bir ses. Senin yansıman artık ben oldum. Ve telefon ekranı kendi yüzüme doldu. Ama gözlerim bana ait değildi. O geceden sonra artık hiçbir şey aynı değildi. Aynalar çatladıktan sonra evin içinde görünmeyen ama hissedilen bir varlık dolaşıyordu. Soğuk bir hava vardı ama camlar kapalıydı. Her adım attığımda arkamdan bir adım sesi daha geliyordu. Ama döndüğümde kimse yoktu. Sonunda karar verdim. Tüm aynaları söküp attım. Hiç yansıma kalmamalıydı. Çünkü artık yansıyan ben değildim. O gece aynada gördüğüm benim suretime bürünmüş başka bir şeydi. Saat sıfır üç on üçe doğru bir kez daha telefonum çaldı. Bu defa görüntülü arama. Ekranda kendi ismim yazıyordu. Ben kendimi arıyordum. Titreyerek açtım. Ekranda ben vardım. Ama bu benim yüzü hafif yamuktu. Gözlerinden biri yukarıda, ağzı eğikti ve birdenbire bana doğru eğildi. Ben artık senim, sen sadece yansımamsın. Ve o an ışıklar gitti. Kapı çarptı ve tam karşımda ben vardım. Ama o ben değilim. Gözleri simsiyah, yüzü gölgeliydi.
Sessizce konuştu. Yıllardır içerideydim. Sen dışarıda yaşadın. Sıra değişti ve sonra her şey karardı. Gözlerimi açtığımda her şey ters dönmüştü. Odama benziyordu ama renkler solgundu. Ses yoktu. Zaman durmuş gibiydi. Duvardaki saat hala sıfır üç on üçü gösteriyordu ve o anda anladım. Ben artık ayna içindeyim. Çığlık atmak istedim ama sesim çıkmadı. Koşmak istedim ama ayaklarım sanki pamuk gibi yere saplanmıştı. Sonra aynanın içinden dışarıya baktım. Benim bedenimde biri vardı. Yani o diğer ben. Aynadan baktığımda odada geziniyordu. Telefonuma dokundu, gülümsedi, arkadaşlarıma yazdı. Aileme sesli mesaj attı. Hepsi benim sesimdi. Ama içeride hapsolmuş gerçek ben sessizdi. Aynanın öbür tarafındaki ben yatağa uzandı. Benim gibi gülümsedi. Ama gözleri boştu. O artık benim hayatımı yaşıyordu ve ben yansımaya dönüşmüştüm. Arkamdan bir ses geldi. Burada hepimiz seniz. Arkama döndüm. Aynanın içinde benim gibi onlarca kişi vardı. Aynı yüz, aynı panik. Hepsi fısıldıyordu. O çıktı, biz kaldık. O an anladım. Her gece sıfır üç on üçte bir beden değişimi oluyordu. Ve sıra bana gelmişti. Ayna içindeki benler fısıldaşıyordu. Bir beden, bir şans. Ya sen ya biz. O gece farklıydı. Saat yine sıfır üç on üç oldu. Ama bu kez içerideki herkes hazırdı. Yansımaların hepsi benim gibi görünüyordu ama biri vardı ki gözleri hiç kırpmazdı. Dişleri biraz uzundu ve o diğerlerinden farklıydı. O ilk düşenmiş, ilk kurbandı. Sen yeni geldin dedi bana. Henüz tazeyken çıkabilirsin. Ama çıkarsan bizi burada bırakmış olursun. Birden yüzünü yaklaştırdı. Vicdanın seni içeride tutar ama içeride kalmak delirmekti. Hiçbir zaman gündüz olmuyordu. Hep sıfır üç on üç, hep gri, hep soğuk. O anda bir çatlak oluştu. Aynanın bir köşesi parladı. Bir geçit açıldı. Tüm yansımalar o tarafa koştu. Ama sadece biri geçebilirdi. Ben de koştum. Yansımalar üzerime atladı. Hepsi aynı anda fısıldıyordu. Sen gerçek değilsin. Sen gerçek değilsin. Ve geçide ulaştım. Ellerimi uzattım. Geçidin öbür tarafında bedenim yataktaydı. Ama yansımam hala içindeydi. Gülümsedi ve dedi ki sadece biri dönebilir. Ve karar ayna tarafından verilir. Geçit açıldığında tüm yansımalar oraya doğru sürüklendi. Kimi ağladı, kimi çığlık attı. Ama hepsi bedene geri dönmek istiyordu. Çünkü kimse sonsuza kadar içeride kalmak istemezdi. Ben de oradaydım. Kapının eşiğindeydim.
Yorgundum ama hala gerçek ben olduğuma inanıyordum. Ya da öyle umuyordum. Geçidin öbür tarafında bedenim gözlerini açmak üzereydi. Ama içinde hala o karanlık yansımam vardı. Yüzü benimkiyle aynıydı ama gözleri yoktu. Simsiyah boşluklardı. Ayna fısıldadı. Gerçek olan geçsin, diğerleri sonsuza kadar burada kalsın. Ve birden herkes susup bana döndü. Ayna parlaklaştı. Ben bir adım attım. Ama arkamdan biri tuttu. İlk düşen. Sen olduğunu kanıtla dedi. Sadece gerçek olan geçmişini hatırlayabilir. Ayna aniden bana bir görüntü gösterdi. Çocukluğum, annemin sesi, ilk bisiklet kazam. O an ağladığımı hatırladım ve aynı acıyı içimde hissettim. Ben bendim. Ayna parladı, kapı açıldı ve içeri fısıldadı. Sen geç. O an diğer yansımalar çığlık atmaya başladı. Kimi kapıya atıldı, kimi kayboldu. Ama geçit bana aitti. Işık gözümü aldı ve birden uyandım. Yatağımdaydım. Telefonum çalıyordu. Ekranda sıfır üç on dört. Bitti sanmıştım ama ekrana bir bildirim düştü. Geri döndün ama yalnız değilsin. Aynaya baktım, ben vardım. Ama arkamda bir gölge daha ve hala gülümsüyordu. sıfır üç on üç bir saat değil bir kapıydı ve artık hep açık. Her gece biri daha düşüyor içine. Belki sıradaki sensin.